Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Çorum Sungurlulu Asteğmen Semih Ucay görev yaptığı Mardin'in Kızıltepe yaralamasından bir ay sonra tedavi gördüğü Ankara Gata'da maalesef hayatını kaybetti. Asteğmen Semih Ucay, Mardin Kızıltepe'de yaralanmasından bir ay sonra Gata'da yaşamını yitirdi. Çorum'un Sungurlu ilçesi Eşme köyü nüfusuna kayıtlı Asteğmen Semih Ucay, dokuz Mart iki bin yirmi iki tarihinde Mardin Kızıltepe kırsalında ağır yaralanmış ve tedavi için Gülhane Askeri Tıp Akademisi yani GATA'ya kaldırılmıştı. GATA'da bir aydır tedavi gören Çorumlu Asteğmen Semih Ucay yaşamını yitirdi. Sungurlu'nun Eşme köyünden Mevlüt Kenesarı'nın Çorum'da yaşayan torunu Asteğmen Semih Ucay'ın vefat haberi ulaştırıldı. Asteğmen Semih Ucay'ın Çorum'da toprağa verilmesi bekleniyor. Biz de Sayın Asteğmen Semih Ucay'a Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.